Arkadaşlar, bugün sizlerle çikolatalı mus yapacağız. Çikolatalı mus için altı tane yumurta, çikolata, biraz da tuz. Başlıyoruz. Çikolatayı erimesi için mikrodalgaya gönderiyoruz. Yumurtanın beyazına tuzun döküp çırpıyoruz. Beyazımız mus haline geldi. Şimdi eriyen çikolataları karıştırıyoruz. Şimdi yumurtanın sarısını döküyoruz. Şimdi yumurtanın beyazını çikolataya döküyoruz. Püf noktası alttan yukarı karıştırıyoruz. Musumuz hazır. Kaselere döküyoruz. Buzdolabımıza gönderiyoruz. Afiyet olsun.